Merhaba arkadaşlar. Rasyonel sayılardan soru çözümlerine devam ediyoruz. Bir ondalık gösterim verilmiş. Bu ondalık gösterimin rasyonel gösterimi 17 bölü 4 olduğuna göre A virgül B ondalık gösterimi aşağıdaki rasyonel sayılardan hangisine aittir? Şimdi bakalım arkadaşlar. Öncelikle 17'yi 4'e bölerek ya da paydayı 25 ile genişleterek bu ondalık gösterimi bulabiliriz. Bakın bölme işlemini kullanmak istiyorum. Normalde 25 ile de genişletebilirdik. 17'yi 4'e bölüyorum. 4 kere var. Bakın zaten 4 tam diye başlıyor. 4 kere 4 16 çıkardım. 1 kaldı. Yanına bir 0 atıp buraya bir virgül koyuyorduk. 2 kere var. 2 çarpı 4 8 çıkartıyorum. 2 kaldı. 0 attım. 20'nin içerisinde 5 kere var. 5 kere 4 20 çıkartıyorum. 0 0. Bakın 4 tam %25. Yani şöyleymiş. Dolayısıyla buradaki A ve B sayılarının A'nın 2, B'nin de 5 olduğunu anladım. Yani bize verilen bu ondalık gösterim 2 tam onda 5'miş yerlerini yazdığımızda. Şimdi 2 tam onda 5'in rasyonel halini soruyor. Bu 25 bölü 10 demek arkadaşlar. 25 bölü 10. Burada seçeneklere baktığımda 25 bölü 10 yok. Daha sade hali. İkisi de 5'e bölünen sayılar. 5 bölü 2 arkadaşlar. Direkt şöyle de yapabilirdik tabii ki. 5 bölü 2, 2,5 yapar diye de bulabilirdik.